Yatak odasından başlıyorum. Burası yatak odası. Yatak odasının manzarası böyle. Yatak odasında ebeveyn banyosu var. Koridor. Burası oturma odası. Çift cam koymuşlar. Geniş. Aydınlık olur. Oturma odasından balkona çıkış var. Bu birinci balkonu. Mutfak burası. Mutfağın hemen karşısında normal e, banyo. Banyo ve tuvalet. Burası holümüz. Bina girişi de şu görünen yer. Hol burası. Burası salon. Salonu gayet kullanışlı. Güzel yapmışlar. Dikdörtgen bir salon var. Salonun manzarası. Salondan da bir balkona çıkış var. Kare bir balkonu var. Balkona adımlıyorum. üç adıma üç, üçe üç çeyrek. Güzel bir balkonu var ekstradan. iki balkon, iki banyo. Bir ebeveyn banyosu var. Çift balkonu var. Gayet güzel olmuş. Cephesi de güneydoğu, güneybatı. Salonumuz burası. Tekrardan gösteriyorum. Şurası mutfak. Mutfaktan çıkış, çıkılan balkon. Ee, katın asansörü burada. Katın kileri burada.